Çina. Mi, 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 mi. O, Gatil Cappuccino'nun karısı ve müziği sever. La, çölde yürüyen fil burada ve orada, kabuğu ve tik tak yapan bir saatiyle kaktüsün dikenleri bana bir anımsama saldırısı yapar. Mavi bir sıcak hava balonunda amca Ramon geliyor, bağırarak. "Ama ne yapıyorsun orada? Wi-Fi'yi de mi seviyorsun sen?" Ben nefessiz yanıtlıyorum. Sadece anlamaya çalışıyorum. Neden sandaletli bir kaktüste giyinebilir? Satürnit, Fransa'dan sen çok güzelsin. Satürn'ün bedeniyle Satürnit. Dönen halkalar gökyüzünde parlıyor. Hiçbir örtüsü olmayan bir uzay ineği. İki dev ayakla kaldırımda yürüyor. Capibarello Cocossini. Bali kıyılarında içinde kapibara bulunduran benzersiz bir Hindistan cevizini bulmak çok nadirdir. Bu, yerel halkın ateş etrafında toplanıp kapibara Hindistan cevizi tanrısının gelişini kutladığı çok nadir bir olaydır.